Evet, bu gördüğünüz değerli arkadaşlar Elishan Batur'un elimizdeki tek resmi. Başka resim bulamadık maalesef rahmetliden. Elimizde çok net resimler yok. Bulanık bir iki resim var. Ama en temiz bulabildiğimiz resim budur. Evet. Elishan Batur'un Kazak tarihindeki, göçteki liderlik şeyine baktığımız zaman, demin hocamız, siz oturabiliriz. Oturabiliriz, oturabiliriz. Susabiliriz. Demin çok güzel ifade ettiler. Gansu'ya göç olayını başlatan, Gansu'dan Şinkay'a, Şinkay'dan Tibet'e giderken Düngenlerin büyük bir ihanetine uğrayacak. Selim Ovası'nda baskın olayı var. Onu da mücadeleyle yenecek. Oradan Tibet'e göç olayını öncülük ediyor. Hindistan'a da göçü öncülük ediyor. En nihayet Muzafferabad kampında çok büyük sıkıntılar çeken Kazakları bu sıkıntılardan kurtaran yine Elishan Batur olduğunu göreceğiz. İşte Osman Batur'dan demin bahsetti. Elishan Batur kırka kadar mücadelenin önderi ise Osman Batur'u da biz kırktan sonraki silahlı mücadelenin önderi olarak görürüz. Amerikalı tarihçi Linda Benson Kazakların altın efsanesi olarak nitelendiriyor. Evet. Şimdi demin bahsedilen zalim Çinli valiler bunlar. Bu Yang Zhengxin dediği bu. bin dokuz yüz yirmi sekizde geliyor. Ondan sonra zalim vali Jin Shuren ve meşhur zulmüyle ön plana çıkan Shin Shisai da budur. Burada resimlerini görüyoruz. Evet, hızlı hızlı geçiyorum ki zamanınızı almamak için. İşte Hoca Niyaz, Elif Batur'un öldürülmesine sebep olan bu otuz üçteki Kaşgar'daki Doğu Türkistan Cumhuriyeti'ne yardım ettiği için Elif Batur'u şehit ediyor. Bu onun amblemidir. Evet, geçelim. Evet, bunu tabii Şinşisay yine böl parçala yönet nifak olayıyla Düngen General Gasling ile Hoca Niyaz arasına nifak sokuyor, ikisini birbirine düşürüyor ve böylece Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti'ni de yıkmaya muvaffak oluyor. İşte bundan sonra Türkler arasında baskı artıyor, Türkçe eğitim durduruluyor, Çince eğitim veriliyor. İşte bu sırada Kazakların ileri gelenleri toplanıyor. Macan Şenli'ye, Eren Kan, Zayıp Teyci gibi ileri gelen seviyesi toplanıyor. Bunlar da ülkeye terör estirdiğini görüyoruz. Evet. Ve bu duruma bir çare bulmak için Zayıp Teyci, buradaki Bazarkul toplumun önder atalarıdır Zayıp Teyci. bin dokuz yüz otuz beşte Köysu'da bir gizli toplantı yapıyor ve burada Şinşisay'a karşı nasıl bir politika izleneceği konusunda bir toplantı, ancak bunu Çinler haber almış. Evet, devam ediyoruz.
Evet, Şinşisay ani bir baskın yapıyor ancak Elishan ve arkadaşları buna tas bulak dediğimiz, yani taş bulakta, taş nehirde bunlara karşı koyuyorlar. Daha sonra tekrar bir Çinler hava desteği alarak Elishan Teyci ve arkadaşlarına gene saldırıya geçiyorlar. Düşmanı Çolban Kuduk'ta karşılıyor ve üç gün üç gece savaşta Çinleri bir adım dahi ileri attırmıyorlar ve uçaklarla saldırıyorlar. İlk defa Kazaklar burada uçak, bombardıman uçağını görüyorlar. Bu büyük bir tabii panik yaratıyor. Ancak Elishan Teyci adamlarını yakındaki ormana çekerek bu bombardıman saldırısından az zayiatla kurtulmayı başarıyorlar. Devam edelim. Evet, bir de bir kahramanlığı var Elishan ve kırk arkadaşının. Bunlar bir keşif için Elishan Batur kırk arkadaşıyla ileriye gittiğinde Dönbastav noktasına geldiği zaman çok sayıda Çinli askerleri görüyor. Bunlar daha yeni mevzilenmektedirler. Ancak Elishan Batur ve arkadaşları meşhur Hun tarihinde vardır. Kürşat ve kırk kahramanı, bir benzerini burada yapıyorlar Elishan Batur ve arkadaşları. Çok sayıdaki askerlere saldırıyorlar. Ve büyük bir çatışma yaşanıyor. Ama tabii Çinlilerin sayısı çok fazla, Kazaklar az. İşte bu sırada Allah yardımlarına koşuyor. Allahu Teala şöyle oluyor. Uzaktan büyük bir toz bulutu geliyor. Herkes şaşırıyor. Acaba Çinli mi geliyor, Kazak mı geliyor? Önce korkan Çinliler oluyor. Bunlar Kazaklar diyor. Hemen teslim oluyorlar. Meğerse gelen koyun sürüleriymiş ve böylece bizimkiler Allah'ın yardımıyla kırk kişi büyük bir Çin ordusunu teslim alıyorlar. Evet, bunlar kolay işler değil tabii. Çok e, yürek isteyen, tabii de silahlı mücadele beceri isteyen bir şey. Evet, Elishan ve Teyci arkadaşları e, yola devam ediyor. Yine Çinler karşılarına çıksa bile yine onlarla mücadele eder, çemberi yararak yola devam ediyor. Arada kimse kalmayınca artık e, kafilenin savaşarak Gansu'ya doğru ilerlediğini görmekteyiz. Devam edelim. Evet ve Elishan ve Teyci arkadaşlar nihayet e, Gansu'ya ulaşıyorlar. Bu arada Elishan Teyci'nin arkasında Barköl'de Kazaklar kalmıştı. Demin de hocamız söyledi. İşte bunlar Barköl'de kalan Zayıp Teyci ve arkadaşlarını Çin baskı arttırıyorlar. İşte o arkadaşlar da Elishan'dan haber bekliyorlar. Acaba gittikleri yerde nasıl muamele gördüler? Misafirperverlik gördü mü? Orada yaşam nasıl? Bundan haber bekliyorlar. Ancak tabii bu arada Elishan Teyci'ye Bunlar Çinler baskı yapıyor. Öte yandan Elishan Zayıp Teyci haber göndererek Çin'de iyi, e, Gansu'da iyi muamele gördüklerini söylüyorlar. Artık Zayıp Teyci de kararını veriyor. Artık biz de Gansu'ya gitmeliyiz diye. İşte bunun için Oşaklı'daki evinde Zayıp Teyci bir kurultay topluyor. İleri gelenleriyle meseleyi enine boyuna tartıştıktan sonra onlar da Elishan Teyci'nin peşinden göç etme kararı alıyorlar. Evet. Ağustos bin dokuz yüz otuz altıda beş bin kişilik kafile Zayıp Teyci önderliğinde harekete geçiyor. Önlerine Çin askerler çıksa bile bunlar geri püskürtülüyor ve Eylül ayında Gansu'nun Uyurkun Irka şehrine yerleşmiş bulan Elishan Teyci arkadaşlarına kavuşuyorlar. Bu da tabii çok duygulu ve heyecanlı bir buluşma oluyor. Evet, Barkol Kazaklarının gitmesinden sonra bu sefer Altay havalesindeki Kazaklar hareketleniyorlar. Altay'da Ayimbet, Hüseyin Teyci, Sultan Şerif Teyci gibi liderler toplanıyorlar. İşte Hüseyin Teyci bin dokuz yüz, bin dokuz yüz altmış yıllarında yaşamış. Bizim Mansur Teyci abimizin babasıdır. Kendisi göç liderlerinden. Evet, bunlar da bir kurultay yapmak isteyince Çinliler haber alıyorlar. Bir baskınla bu toplantıya katılanları öldürmek istiyorlar. Ancak bunu istihbarat aldıkları için gece yarısı baskına gelen Çinlileri pusuya düşürüyor Kazaklar ve Çinliler kaçmak durumunda kalıyorlar. Ertesi günü uçaklarla gelerek saldırıya geçiyorlar. Kazaklar birçok zayiat vererek dağlara çekiliyor. Evet. Altay Kazakları da Gansu'ya devam ederek bir takım zorluklarla Gansu'ya varıyorlar ve Elishan Teyci, Zayıp Teyci kafileleriyle buluşuyorlar. Ve bu karşılaşma da tabii ki çok heyecanlı oluyor. Sevinç gözyaşlarına e, boğuluyorlar. Ve böylece Altay, Barkol, Kumul havalesinin tüm Kazakları Uyurkun Irka dediğimiz bölgede toplanmış bulunuyorlar. Evet. bin dokuz yüz otuz yedi yılı sonuna doğru Elishan Teyci General Mapufan, bu Müslümandır kendisi. O Doğu Türkistan'a komşu olan Şinghai eyaletinin de genel valisidir kendisi. Mapufang'la görüşmek üzere Elishan Teyci Şinghai'ya gidiyor. Bunun İslam ismi Muhammed Hüseyin'dir. Ma ismiyle kısaltır Çinliler bunu. Evet. Ee, aynı zamanda Gansu'yu idare ediyor. Çünkü kardeşi Gasil'in e, Hoca Niyaz'la giriştiği çarpışmada kaybolmuştu. Öldü mü, Sovyetlere mi gitti belli değildir tarih kitaplarında. Evet, o sırada İsa Yusuf Alptekin de General Mapufan'la Çinkay'a görüşmeye gelmiştir. Burada Elishan Teyci ve İsa Yusuf Alptekin de bir araya gelerek Mapufan huzuruna kabul ediyorlar ve Mapufan da yardımcı olmayı kabul ediyor. Burada Chiang Kai-shek faktörü var. Demin hocamız Ee, başka bir görüş ifade etti. Dedi ki işte Müslüman Çin devleti kurulmasına yardım etmek için intikam alıyor dedi ama başka kaynaklar Chiang Kai-shek'i sorumlu gösteriyor. Çünkü Chiang Kai-shek tüm Çin'den sorumlu. Dolayısıyla onun Doğu Türkistan Kazaklarının Doğu Türkistan'da istemesi normal. Bence bu faktör daha önemli belki de. Chiang Kai-shek General Mapufan'a baskı yapıyor. Onları geri iade et diye ama Mapufan göndermiyor. Zaten Chiang Kai-shek de sallantıda. Oyalamaya çalışıyor. Bunun üzerine Chiang Kai-shek alt bir komutanı kullanıyor. Malucan isminde alt bir komutanı sen gönder diye ona baskı yapıyor. Evet. Malucan baskıyı arttırıyor. Kazaklardaki silahları, hayvanları vesaire türlü bahanelerle e, gasp etmeye çalışıyor. Bu merkeze iletiliyor Kazaklar. Bu sefer de kendine Kazakların iftira ettiğini, askerine ateş açtığını yalan söyleyerek merkezi de Malucan aldatıyor. Ee, General Mapufan Malucan'ın sözlerine kanarak Türklere sabır tavsiye ediyor. Ancak Türklerin sabıra tahammülleri artık kalmamışlardı. İşte bu durumu görüşmek üzere Elishan'ın Dolaşan'daki evinde bütün liderler toplanıyorlar, bir kurultay yapıyorlar ve bunun neticesinde General Mapufan'ın tutumunun dostça olmadığı değerlendirmesi yapılarak Gansu'dan hür dünyaya göç etme kararı alınıyor. Evet, Albay Malucan tabi onların daha sonra peşine düşecek. E, çünkü Türklerin, Kazakların oradan dünyaya açılmasını istemiyorlar. Ve Mapufan Albay Malucan'ı Elishan Teyci'yi geri döndürmekle görevlendiriyor. Çünkü onu savaşla geri döndüremeyeceğini biliyorlar ve yanına da Malucan Kazakların ileri gelenlerini yanına alıyor. Evet. Altınşöke bölgesinde Malucan Elishan'a yetişiyor. Yanındaki Kazakları da Elishan'a elçi olarak gönderiyor. Diyor ki Gansu'ya dönersen Uyurkun Irka'da eskisi yaşayacaksın, silahını almayacağız diyor. Bunun üzerine kendi soydaşları da gelmiş. Elishan Teyci yumuşuyor ve Uyurkun Urka'ya dönmeye karar veriyor. Ancak bu konuda bir de söz istiyordu. Malucan da Kur'an-ı Kerim'e el basmak suretiyle sözünden dönmeyeceğine teminat veriyor. Bunun karşılığında Elishan ve Teyci arkadaşlarının silahlarını teslim etmesini istiyor. Silahları verilerek Uyurkun Urka'ya doğru dönüş yoluna çıkılıyor. Birkaç gün sonra Selim Ovası'na gelindiğinde verilen sözlerin Kur'an'a basılan ellerin yalan olduğu ortaya çıkıyor. Albay Malucan, Elishan Teyci, Koşu Batur'u İdris Müftü'yü tutuklayarak zincire vuruyor.
Bunların haricinde on sekiz kişinin daha tutuklanacağı ve dört kişinin de kurşuna dizileceğini duyurdu. Malucan'ın niyeti Kazakları toptan imha ederek Selm Ovası'na gömmekti. Ancak Kur'an Elbas'tan sözden dönülmesi bazı Müslüman askerleri de, Çinli askerleri de rahatsız etmişti. Bunlardan birisi Elishan'ın Teycin amcası Kocakan'a durumu gizlice bildiriyor. Hepsinin öldürüleceğine haber veriyor. Bunun üzerine Kocakan arkadaşlarını toplayarak düşmandan önce harekete geçmek gerektiği hususunda plan hazırlıyor. Buna göre herkes balta, kürek, sopa, taş ne bulursa eline alıp gece yarısından sonra düşmana saldıracaktı. Bir grup önce Albay Malucan'ın çadırına hücum ederken diğer grupta Elishan Teyci'nin zincire vurulduğu çadıra saldırıp onu kurtaracaktı. Plan başarıyla uygulanıyor. Malucan ve askerleri öldürülüyor. Elishan Teyci Müdürüs İdris kurtuluyor. Ancak Koşu Batır bu mücadelede şehadet şerbetini içiyor. Baskın sırasında şehit olanı defnedildikten sonra kafile yola koyuluyor. Evet. Elishan Teyci kafilesi Altın Şökü'de bir ay dinlendikten Tibet'e doğru yola çıkıyor. Ekim ayında kafile Tibet sınır kenti Nakşa'da geliyor. Elishan Teyci burada Tibetlerden sınırdan geçmek için izin istiyor. Ancak onlar durumu Lhasa'da bulunan Dalai Lama ve merkez hükümete bildireceklerini ve cevap beklemelerini söylüyorlar. Bu arada Elishan Teyci kafilesinin Seldim Ovası'na uğradığı felaket ve Malucan askerleri imha edilmesi Gansu'da kalan Kazaklar arasında hem sevinç hem de kaygı doğuruyor. Çünkü seviniyorlar, arkadaşları kurtulmuş, gerekli ceza da Çinli askerlere verilmiş ama tabii ki Mapufan onun acısını bir şekilde onlardan çıkaracaktı. Bu yüzden Kazaklar artık Gansu'da duramazlardı. Elishan Teyci'nin peşi sıra onlar da Tibet'e yola çıkmak durumundaydılar. Zayıp Teyci bu durumu görüşmek üzere Gansu'da Kazakların ileri gelenle toplantı düzenledi ve orada Elishan Teyci'nin peşinden gitme kararı alındı. Burada gördüğünüz Sultan Şerif Teyci de bizim burada Esadullah Bey'in dedesidir. Esadullah Bey burada doktorumuz. Evet, onun dedesi e, Zuka Batur isimli büyük bir kahraman var. Onun oğlu. Şeyin babası da e, Savat Hacı da onun küçük kardeşidir. Evet.